Yaz sebzelerin en güzellerinden bir tanesi bamyadır. Zeytinyağlı bamya tarifi yapacağım sizler için. Öncelikle bamyalarımızı güzelce yıkıyoruz. Bir kevgire alıp iyice süzmesini bekliyoruz ki salyalanmasın. Ya da peçeteyle kurulayalım. Güzelce başını oval şekilde keselim ki salyalanmaması için püf bir noktasıdır. Bir baş soğanı küp küp doğrayalım. Bol zeytinyağında soğanlarımız pembeleşinceye kadar bir yemek kaşığı salça ile birlikte güzelce kavuralım. Kavrulan soğanların üzerine soyduğumuz bamyaları güzelce koyalım. Bamyaların salyalanmaması için en önemli püf nokta bamyayı karıştırmıyoruz. Videodaki gibi tencereyi sallayarak kavuruyoruz. Üzerine doğradığımız domateslerle güzel bir kapama yapıyoruz. Bir limonu ve biraz tuz koyup da güzelce pişiriyoruz. İçine sarımsak koymayı da unutmayalım. Sarımsak bamyaya aşırı bir lezzet veriyor. Bu tarifi mutlaka deneyin, pişman olmayacaksınız. Lezzetini çok beğeneceksiniz. Kanalımda yeni olduğum için sizlerden bir beğeni ve takip rica ediyorum. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Afiyet olsun.